Adı Sıddık'tır. Soyadı Deli diyorlar bizim elde. Kimseler bilmez ne işkencelere tabi tutuldu. Zehir gibiydi gençliği. on iki Eylül darbe döneminden önce. Kaç karanlık geceler geçirdi hücrede. Kaç tane güneşsiz geçen günleri, kaç tane yıldızlara küskün karanlık geceleri var. Yüzünde bin yıllık hüsran gizlidir. Parçalanmış yüreğinde acısını hep yanında taşır. Bir baharı müjdeler o. Yüzünde keskin bir hüzün ve bıçak açmayan ağzı var onun. Bizdeki acıların çok bambaşkası olur onda. Çok fazla da bakımı sevmez. Üstü başı kir, pas içinde. Hiç böbürlenmez, uğraşmaz kendisiyle. O aylık banyosunu yapar. İsrafı sevmez. Ama kalbi, ama kalbi akan bir pınarın kaynağı gibi tertemiz olur. Çatlamış ellerine dokundun mu bir yaşam mücadelesini anlar insan. Bir papatyanın kopmuş yaprakları gibi. Hayattasın, yaşıyorsun ama, ama yoksun işte, yok. Dal gözlerindeki asırlık hasretleri. İşte o zaman Muş'u, yukarı çarşıyı, velhasıl memleket koklar gibi olursun. Ya bir babayı evlatsız ya da bir evladı babasız düşün. Sıddık dedin mi bunları düşün. Onun hiçbir an zaman sorunu olmaz. Avare avare dolanır ama zamanı çok önemser.
Onsuz bir yaz biz Muşlulara hasat veren bir mevsim gibidir. Onsuz bir gün biz Muşlulara hüzünlü bir gündür. O olmadan saatlerin tik takları olmaz. Anlayacağınız an durur bizler için. Çünkü zamanın ta kendisidir o. Saati hiç sevmez. Güneşe baktı mı vakit o vakittir. Yukarı çarşı, Kale mahallesi kaldırmaz yokluğunu. Korkusu hala var Murat Paşa'da. İstasyon caddesinden geçen ilk jönümüzdür. Belediyenin en sevdiği vatandaşıdır. Aylıksızdır. Sokak sokak kağıtları toplar. Ama hasta düştü mü bir dost vefasında kimsesizdir. Çünkü onun adı Sıddık'tır. Hiçbir şey saklamaz bizim sakladığımız insanlığımız gibi. O bizim baş tacımız, yüreğimizin efendisidir. O bizlere darbeden kalan tek unutulmazımızdır. Sözden anlamaz özürlü de olsa, elin kralına karşılık o her zaman bu memleketin çırasıdır, ağasıdır, padişahıdır. O Muş'un gurur kaynağı, yaşama sevincidir. Sıddık'tır o ve Sıddık demek koskoca Muş demektir.